Evet, selamünaleyküm cümleten. Yeni bir videoda yine beraberiz. Geçen videolarda söz verdiğim gibi izine hazırlık videosu çekeceğiz. Hem bir konuk arabam var hem de bir konuğum var. Kardeşim bir gün bizlerle. Normalde kamera önünde hep o duruyordu. Ben kamera arkasında. Bir gün ikimiz birlikte kamera önünde duracağız inşallah. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, gönül isterdi ki kendi arabamla size e, bu hazırlığı göstereyim ama arabamın tamiri henüz bitmediği için e, takip edenler biliyorlar. O yüzden dedim kardeşimin arabasıyla bu videoyu çekelim. Bagajda üzerine takalım, şöyle bir havaya girsin. E, benim kendi arabamla çektiğim zaman gecikecekti. O yüzden bir gün bununla çekeceğiz inşallah. Umarım faydalanırsınız diye umut ediyorum. Evet Ali, sen geçen sene gittin geldin.
Evet.
Ya çoğu şeyi hazır o zaman arabanın zaten. Bakımları birçoğu geçen seneden kalma yapıldı.
Yapıldı evet. Yani
O zaman şöyle bir üzerinden geçelim isterseniz. Ee, tabii izne çıkmadan uzun bir süre önce arabamızın tamirhane bakımlarını mutlaka yapalım. Yani tamirhaneye gidelim, göstertelim. Burada gösterilmesi gereken, bakılması gereken öncelikle tüfü var. İstiyorsanız onu bir kontrol edelim. Arabanın arkasına geçelim onun için. Evet, buraya geldiğimiz zaman arabanın arka plakasında şu üst taraftaki bizim tüf plaketimiz oluyor. Ortasındaki sayı iki bin yirmi iki, tüfün alınması gereken yılı göstertiyor. Üst taraftaki ayda hangi aysa o ayda tüf yenilenmesi gerekiyor. Burada on iki. Yani buradaki dokuz yukarıda yazsaydı dokuzuncu ayda yenilenmesi gerekiyor. Sene sonuna kadar Halid'in tüfü var daha, sıkıntı yok o yönden. Onun haricinde e, frenlerimizi kontrol ediyoruz. Hemen frenleri de şöyle gidelim. Ama frenleri çok fazla kendiniz detaylı bir şekilde kontrol etmenizi tavsiye etmem. Yani burayı tamirhaneye göstermeniz daha iyi. Bu içindeki balataların daha yeterli e, milimetresi var mı ona bakılıyor. Bir de şu diskte şu kenar ne kadar ona bakılması gerekiyor. Ama dediğim gibi bunu tamirhaneye gösterirseniz daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Onlar daha iyi bilirler. Hazır buraya gelmişken tekerden de bahsedelim kısaca. Malum arabayla yolun arasındaki tek bağlantımız tekerler. Yani tekerler en önemli şeylerden bir tanesi. Arabanız en pahalı araba bile olsa yolda tutuşunuzu sağlayan, fren yaptığınızda tutmasını sağlayan şey, bağlantıyı kuran şey tekerimiz. Tekerde dikkat etmemiz gereken birkaç tane hususumuz var. İlk önce benim tavsiyem e, D O T numarasını kontrol edin. D O T numarası dediğimiz şey tekerin üretim yılıdır. Yani tekerimiz beş yıldan daha eskiyse değiştirmesi tavsiye ediliyor.
profili iyi olsa bile öyle mi?
Profili iyi olsa bile, yani her şeyden bağımsız.
Evet.
Çünkü neden diyeceksin? E, lastik olduğu için bu sonuçta bu yıllar geçtikçe lastikte sertleşme meydana geliyor. Belki kapının lastiklerinden falan da fark ediyoruz. Yani birazcık sert olduğu zaman o e, şeyliğini kaybediyor. Lastik özelliğini kaybediyor diyeyim.
Evet.
beş yıldan sonra değiştirmeye bakın diye tavsiye ediliyor. Yani kanun olarak bir sıkıntı yok. on sene yirmi sene de kullanabilirsin ama e, özelliklerini kaybedince yoldaki tutuş azalıyor. Yani ne kadar profili olursa olsun. Bunu da nereden anlıyoruz? Burada D O T yazar, D O T. Arkasında bir numara vardır. İlk iki hane O yılın kaçıncı haftası olduğunu gösterir. Burada on beş diye gösteriyor. Yani on beşinci haftada. İkinci iki rakamımız da on dokuz yılı, üretim yılını gösteriyor. Yani üretim haftası ilk ikisi, diğer ikisi üretim yılı. iki bin on dokuzda üretilmiş. Yani üç sene olmuş. Yeni tekerler daha.
Evet.
Bunlarda sıkıntımız yok. Yazlık kışlık dedik. Yazlık kışlık olduğunu nereden anlarız? Yani kışlık olanlarda kar sembolü var. M artı S işareti var. M artı S işareti var. Bunda o yok. Yani bu yazlık tekerimiz. Arkanda müzikler, müzik açıyorlar. Neyse inşallah mikrofona fazla yansımıyordur. Kapattılar gençler sağ olsun. Dediğim gibi onları kontrol ediyoruz. Onun haricinde, e, lastik basıncımızı zaten kontrol ediyoruz. Onu az sonra gösteririm. Ya kapının arkasında ya da tank kapağında yazar. Bakalım istiyorsanız şöyle teker az sonra geri geleceğiz ama. Bakın burada gösteriyor. Burada da iki tane numaramız var. Bizim için geçerli olan yüklü olan hali. Yani bu yukarıdaki değil, bu aşağıdakine bakacağız. Ön tekerler diyor iki nokta üç bar. Arkası iki nokta altı bar. Yani minimum bunu yapın. Yani birazcık yüksek olsa da sıkıntı olmaz. Ama önemli olan az olmaması. Yani en azından o sayıyı bulalım, tutalım. Yani burada yazmasaydı tank kapağına bakabilirsiniz. Burada da olma ihtimali var. Burada tank kapağı yok, arabanın öbür tarafında. Oradan da bakma imkanınız var. Onun haricinde tekerde başka neleri kontrol ediyoruz?
Profilini.
Evet, profili unutmayalım. Evet, bir bir euromuz var. bir euromuzla kontrol ediyoruz. Yani ölçmek için özel aletleri var ama bir euro herkeste olduğu için.
Özellikle bir euro olması gerekiyor.
Yo, iki euro da olur. Bunun kenarındaki çember aşağı yukarı üç milimetre. Tavsiye edilen profil derinliği de üç milimetre. Kanun olarak bir nokta altı bize yetiyor ama bir nokta altı ile yani yola çıkmanızı, hatta kullanmanızı tavsiye etmem. üç milimetre iyidir. Şöyle koyduğumuz zaman bakın şu profiller, şu ortadaki çizgiler. Bu kenardakiler bizi ilgilendirmiyor. Şunlara bakıyoruz. Ama bunun da hepsinde en az üç milimetre olması lazım. Mesela tam şu aşağıdan düz baktığımız zaman o kenardaki çember kayboluyorsa üç milimetrenin üzerinde. Evet, burada her tarafta da kayboluyor, görünmüyor. Yani tekerimizin profilleri de iyi Halit. Daha kullanabilirsin bunu, sıkıntı yok.
Evet.
Evet, tekerimizi kontrol ettik, fren, tüpümüzü kontrol ettik. Onun haricinde istiyorsan kaputu aç, bir de oraya bakalım. Orada da bir şeyler var herhalde kontrol edebileceğimiz. Evet, burada da özellikle motor yağı. Motor yağımız ne işe yarıyor? Motorun içindeki demirler hareket halinde olduğu için bu motor yağı kayganlık özelliğiyle oradaki aşırı şeyi engelliyor, yıpranmayı engelliyor. Ve onun haricinde tabii soğutma özelliği de taşıyor. Burada yağımız eskidiği zaman ya da eksik kaldığı zaman o görevleri yapamıyor. Yani yağ eskiyince kayganlık özelliğini kaybediyor. Soğuğu iyi taşıyamıyor. Bu ne demek oluyor? Motorumuzun daha aşırı yıpranmasına neden oluyor. Ve Türkiye'ye git gel şöyle aşağı yukarı bir on bin kilometre demek. Buradan yola çıktığımız zaman biz Duisburg'da kalıyoruz bu arada. Ee, yani buradayken değiştirsek bile gidip geldikten sonra tekrar değiştirmekte fayda var. Onu nereden kontrol ediyoruz Halit? Sen istiyorsan göster arabanın sahibi olarak.
Yağını mı?
Aynen şöyle yağını bir.
Şurada çubuğu var bunun. Çubuğu çıkarıyoruz. Ondan sonra ilk önce bir temizliyoruz tabii.
Evet. Tabii şu an araba ideal bir zeminde durmuyor. Çok düz bir zemin değil. Hafif bir yamukluk var ama gösterme amaçlı şöyle bir gösterelim biz yine de.
Hem öyle hem de bir motor e, ne kadar süre durmuş olması gerekiyor yağ kontrol etmek için. Bir de öyle bir şey var değil mi?
E o motordan motora fark eder ama şöyle bir yarım saat dursa motor birazcık soğusa iyi olur tabii ki.
Evet. Ondan sonra
Neyse motorun içine dağılmış oluyor. Aşağıya birikmemiş oluyor.
bunun yağı
Bunun yağı öbür tarafı göster istiyorsan. Bakın şu çizgiyle şu çizginin arasında olması lazım. Bu tam limitte şu an. En alt çizgide ama biz yeni durdurduk arabayı.
azalmış.
Yani birazcık daha beklese devam yükselecektir. Tekrar bir silebilir miyim Halit? Silelim onu, bir yağı göstereyim. Yani yağda eğer buraya bir yere bir şey yazmalılarsa e, mendilimizden de anlayabiliriz yağın ne kadar eski olduğunu. Gördüğünüz gibi bunda halen daha bir sarılık görebiliyorum. Çok temiz bir sarılık var. Çok az bir siyahlık var. Bu yağ çok eski bir yağ değil. Herhalde Türkiye'ye gidip geldikten sonra sen değiştirdin diye tahmin ediyorum. Ha, buraya da asmışlar mı kağıdını?
Asmışlar evet.
Evet, gördüğünüz gibi kağıdı da var burada.
sekizinci aydaymış. Next Wechsel diye yazmışlar zaten.
Evet, bu sene sekizinci ayda.
Evet.
Henüz sekizinci ay gelmemiş. Hatta hangi yağ attıklarını da yazmışlar buraya. beş otuz atmışlar. Onu da buradan bakabiliyoruz. Onun haricinde ne var burada kontrol edebileceğimiz? Motorumuzun suyu var. Bunu da kesinlikle önce motorun soğutma suyu, silecek suyu ama motorun suyunda e, kesinlikle bunu sıcakken açmıyorsunuz.
Silecek suyu.
Patlama olur. Soğuk gene bunu açın, ilave yapacaksanız bunun da bir yerinde max ve min diye işaretler olur. E, suyumuz max ve minimumun altında olma, yani arasında olması lazım. Max'ın üzerine çıktığı zaman da sıkıntı olur. Bazıları hani bir şey olmaz diye düşünüyor ama bunun üzerinde özellikle boş alan bırakıyoruz ki su ısındığı zaman o basıncın toplanabileceği bir yer olsun. Ağzına kadar doldurursak havanın sıkışabileceği bir yer yok. O da bunun patlamasına, bir yerlerden su kaçırmasına neden olabilir. O o şekilde. Bir de silecek suyumuz var zaten standart. Onu da buradan kontrol ederiz. Yani kontrol ederiz dediğim aldığı kadar doldurun. Burada sıkıntı yok. Yani belirli bir ölçüsü yok. O yüzden ne kadar alıyorsa bunu yolda da yapabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde petrole durduğunuzda orada doldurma imkanınız var. İkinci bölümümüzde yolda zorunlu olan evraklar ve eşyalarımız var Halit. Ee, ben bir checklist hazırladım. Onu da videonun altına inşallah e, ekleyeceğim. Oradaki linkten ulaşabilirsiniz. Siz de kullanabilirsiniz. Sen istiyorsan sana yolladım linki, bir aç. Oradan da bakarak videomuzu devam edelim inşallah.
Zorunlu evraklar deyince zaten malum ilk aklımıza gelen pasaportlarımız.
Evet.
Pasaportlarımızın sürelerini mutlaka kontrol edelim. Şimdiden yapmaya bakın. Belki geç bile kalmışızdır. Daha önceki bir videomda da değinmiştim zaten hatırlatma amacıyla. Bunun süreleri hem gidişe hem dönüşe yetmesi gerekiyor. Bir de e, oturumu süreli olanlar o oturum sürelerini de kontrol etsinler. Geri döndüklerinde sıkıntı yaşamamak için.
Aufenthaltstitel.
Aynen Aufenthaltstitel dediğimiz şey.
Evet.
Sen açtın herhalde listeyi. Bak ikinci bölümde zorunlu evraklar ve eşyalar var. Oradan devam edelim istiyorsan.
Ehliyetler diyor.
Aynen ehliyetler. Ehliyetler de araçtaki bulunan veyahut da aracı kullanacak herkesin ehliyeti e, bulunması gerekiyor. Yanına alması gerekiyor. İşte yolda kim sürecekse veyahut da Türkiye'de kim sürecekse ehliyetlerimizi unutmayalım inşallah.
Aracımızın ruhsatı diyor.
Evet, Fahrzeugschein dediğimiz aracımızın ruhsatı.
Hı hı. Araç vekalet formu. Herhalde bu eğer araç bize ait değilse, öyle mi?
Evet. Aynen, araç sizin değilse, babanıza aitse, kardeşinizin aracıysa, başka birisinin üzerineyse ondan vekalet formu almanız gerekiyor. Bunu ya internetten indirebilirsiniz ya da A D A C'den de alabilirsiniz bunu.
Aracımızın. E, pardon, aracımız yurt dışı sigortası, evet.
Ha, önce aracımızın sigortası var. Yurt dışı sigortası, bu Grüne Karte dediğimiz, yeşil kart dediğimiz olay. Orada da yurt dışı sigortası. Bunu da kendi sigortanızdan alabiliyorsunuz. Orada kontrol etmenizi tavsiye ettiğim şey, Türkiye ekli değilse Türkiye'de gümrükte ekstra bir sigorta yapmanız gerekiyor. Bunu da göz önünde bulundurun inşallah. Diğerini de söylemiştim zaten, yurt dışı sağlık sigortası. Bunu da yine kendi kankasımızdan alabiliyoruz. Ya da A D A C'den belirli bir ücret karşılığında yapabiliyoruz herhalde. Bunun değişik avantajları var diye biliyorum ben.
Aynen.
Evet, birazcık para veriyorsunuz ama Krankenkasse'dan aldığınız bedava. A D A C'den alırsanız belirli bir ücret ödüyorsun. Ne kadar ödediğini bilmiyorum.
Belli opsiyonlar şey yapabiliyorsunuz, e, ekleyebiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz.
Ha, özel hastaneye mi gideceğim, nereye gideceğim gibi.
Aynen, aynen.
Tabii o var. Devam edelim.
E, vinyetler,
Evet, vinyetler var. Vinyet dediğimiz bu otoban paraları veyahut da işte tünelden geçeceksiniz onun parası.
yol paraları.
Yol paraları. Sen geçen sene nasıl yapmışsın Halit?
Ben geçen sene bir kısmını e, buradan aldım. Çünkü yolda e, tam nereden gideceğimi, Yunanistan veya Bulgaristan'dan gideceğimi bilmediğim için veya orada hani karar değiştiririm diye onları oradan almıştım. Ama oraya kadar e, buradan almıştım.
Evet, daha mantıklı oluyor. Yani Avusturya'yı zaten biliyoruz. Herkesin Almanya'dan giderken çoğunluğun geçtiği yer. Avusturya'yı A D A C'den almak mantıklı vinyetleri ama diğeri işte yolda karar verebilirsiniz. Bir yerden bir haber gelir, Slovenya dolu veyahut da Macar dolu diye. Yolunuzu değiştirip öbür taraftan gidebilirsiniz. O yüzden diğerlerini oraya vardığınızda ya gireceğiniz ülkeye girmeden son petrol ya da girdikten sonraki ilk petrolden almanız gerekiyor. Yani aman ben sınırı geçmeyeyim, vinyeti almadım diye sıkıntı yapmayın. Girdikten sonra ilk petrolden alma imkanınız var. Burada dikkat etmeniz gereken, mesela Slovenya'dan giderseniz e, onun süreleri var. Hani hem gidişi alayım hem dönüşü alayım diye düşünenler var. O bilmiyorum süreleri ne kadardı, altı hafta mıydı, dört hafta mıydı ama ona dikkat edin mutlaka.
Yazıyor ama o zaten kağıtların üzerinde yazıyor.
Aynen.
Ee, Şey yollardan geçerken de istasyon beschildert hani e, levhalarda yazıyor vinyeti diye.
Hı hı.
Aslında görmez yani görülür.
O vinyetleri camımıza yapıştırıyoruz değil mi?
Evet.
Aynen. Aracımızın camına görecek şekilde.
Bazı yerlerde vermiyor. Bazı yerlerde sadece ka- e, kayıt yaptırıyor. Herhalde onu plakadan otur- okuyor zannedersem.
Kesinlikle öyledir. Devam edelim.
Ee,
Yani sorular varsa vinyetlerle alakalı yorumlarda yazın inşallah.
emniyet yelekleri diyor.
Evet. İstersen aracımızın arkasına geçelim. Bir iki tane şey var burada.
Evet.
Aynen. Yeleklerimiz var. Emniyet yelekleri. Van Vest'i dediğimiz şey. Bu da araçta kaç kişi varsa onlara sayı olarak yetmesi gerekiyor. Çocuklara özel boylar var. Halit'te de gördüğüm kadarıyla var. Çocuk boyu. Dediğim gibi arabada kaç kişi varsa herkes için olması gereken bir şey.
Evet ve burada herhalde dikkat etmemiz gereken eşyaların en altında olmaması gerekiyor bu Van Vestilerin. Çünkü oldu da bir olay olduğu zaman onları tekrar arayıp çıkarması eziyet olmasın.
Kesinlikle bir kolay da olması gerekiyor bunun. Başka neyimiz var?
İlk yardım çantası.
Evet, ilk yardım çantasını az önce sana sordum, alt tarafta dedin. O yüzden onu çıkarmıyorum.
Şeyin altında, evet.
Aynen, ama yolculuk esnasında arabayı yüklemeden önce onları bir kolaya çıkartırsanız rahat olur. Halit bu sene izine gitmeyeceği için şimdi biz buraya bir hazırlık yaptık. Onları aşağıda bıraktık, uğraşmadık onlarla. Ama orada da e, hatırlatmam gereken şey, son kullanım tarihini kontrol edin. Yani olur da lazım olduğunda işinizi görmeyebilir bazı şeyler.
Evet aynen. Çünkü onda bir tarihi var. Ee, üçgen reflektör. Bu da çok önemli.
Arabamızda zaten standart olan şeyler ama bir kontrol edin yine de var mı yok mu diye.
Yangın söndürücü. Allah muhafaza.
Evet, yangın söndürücü, Allah muhafaza dediğin gibi.
Ama
Yani bu da bazı ülkelerde zorunlu olduğu için böyle ufak arabalara özel yangın tüpleri var. Hatta bundan daha ufakları da var. Onu hangi güzergahtan gidecekseniz ülkeye göre bakın, hani şartları nelerdir, hangi yangın tüplerini kabul ediyor diye ona göre almanızı tavsiye ederim. Aracınıza mutlaka bir tane buldurun. Bunu da yine yani çok zor bir yere koymayın. Allah göstermesin bir ihtiyaç durumunda yarım saat onu aramanız gerekiyorsa bir manası yok yani onun da.
evet, evet. Triptik diyor. Gümrüklerde yapmak mümkün.
Evet, triptikle dediğimiz bunu e, burada da yapabiliyoruz. Bu ne olduğunu e, kısaca anlatayım istiyorsanız. Türkiye'ye girdiğimizde işte radar falan çektiğinde veyahut da park cezası falan olduğunda aracımızın plakası ve kullanıcı birbirine eşleşmesi, eşleşme, eşleş,
Eşleşmesi.
aynen eşleşmesi için bir kayıt yapıyoruz. Bunu da sonra ülkeden çıkarken Almanya'ya tekrar dönerken e, oradan bakıyorlar işte bir suç, ceza bir şey var mı diye. Onu da gümrükte ödeyebiliyorsunuz geri dönüşte.
Evet.
Başka bir şey var mıydı?
Önemli evrakları bitirdik böylelikle. Zor, zorunlu evrakları.
İyi. Evet, zorunlu evrakları böylelikle bitirdik. Bizim aklımıza gelmeyen varsa veyahut da tavsiyeler varsa siz de yorumlarda yazın ki diğer izleyicilerimiz de faydalansın inşallah.
Şimdi bunu çok güzel e, ayırmışsın. Kaliteli bir yolculuk için gerekenler diye.
Ee, benim aklıma gelen daha servis üyeliği var. Genellikle herkesin bildiği zaten A D A C. Ee, ama A D A C olmak zorunda değil, A V D de var. Onun için internette bakın hangisi hangi ücret karşılığında hangi hizmetleri sunuyor diye. Ee, bunu da çok rahat bir şekilde online yapabilirsiniz. A D A C'de ne gibi faydaları var Halit? Senin aklına gelen şu an izleyicilerimize paylaşabileceğimiz.
Ama en çok lazım olan bu e, şeyi e, arabayı çekme olayı. Hani bir şey olduğu an çekici hizmeti.
Doğru, çekici hizmeti.
E, onda herhalde farklı şeyi var. E, ya bir dahaki servise kadar çekiyorlar veya belirli bir şeyden sonra değişik opsiyonları var.
Doğru, değişik opsiyonları var. Ödediğiniz aylığa göre, şeye göre işte Mitgliedschaft gümüş oluyor, altın oluyor.
Aynen. Gold var. Aynen. Silber var, Gold var ona göre.
Aynen. Onun haricinde e, yolculuğu daha kaliteli hale getirmek için e, soğuk içecekler yolda önemli oluyor. İşte malum hava sıcak. İşte içeceklerimiz arabada ısınıyor. Bunun için buzdolabımız var. Eskiden bu buzdolapları çok verimli olmuyor diye herkes biliyordu. Ger- Gerçekten de öyleydi. İşte çok yer alıyor ama içerisi pek fazla bir şey almıyor. Çok dışı yer kapsıyor falan. Ama artık günümüzde öyle değil. Mesela ben bunu kullanıyorum kendim. Ee, internetten başkalarına da bakabilirsiniz. A T O'ya bakabilirsiniz. Kapağı açık kalmıyor. Şöyle göstermek tutuver.
Ben şöyle tutayım mı?
İçinde de bir şeylerimiz var. Bardak tutacağı kesinlikle lazım olur. Onun haricinde ufak yastıklarımız var. Yolda uyumak isteyenler için. Şoförümüz uyumasın yolculuk esnasında. Gördüğünüz gibi bu şişe bir bir buçuk litrelik su şişemiz. Bunu dik bir şekilde buzdolabına koyuyorum. Kapağı kapanıyor değil mi Halit? Aynen gördüğünüz gibi. Yani bundan rahatlıkla altı tane sığar. Etrafına da bir şeyler sığar. Yani ufak olmaya ufak değil. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunun gördüğünüz gibi on iki volt anşlusu var. Şuradan onu da göstereyim. Aracınızda bagajda çakmaklık yoksa onu da uzatabilirsiniz. Uzatma kabloları var. Onun yardımıyla artık nereye koymak istiyorsanız, bagaja mı, öne mi, kaç kişi yolculuk yapıyorsanız herkesin rahatlıkla ulaşabileceği bir yer olursa daha rahat olur tabii ki.
Bir de e, şeylere söyleyelim. Şunun üzerine ya bunun üzeri düzmüş. Bunun üzerine işte battaniye de koyarız, yar, yastık da koyarız demesinler. Değil mi? O da önemli herhalde zannedersem.
Evet, kesinlikle ben unuttum Halit, hatırlattığın iyi oldu. Bunun üzerinde ventilatörü var, pervanesi var. Buradan e, soğuk havayı bir taraftan alıyor, bir taraftan atıyor sıcak havayı. O yüzden e, bunun üzerine Halit'in dediği gibi bir şey koymuyoruz. Soğuk içecekler önemli ama en az sıcak içecekler de o kadar önemli.
Evet.
E, sen su ısıtıcı kullanmıştın değil mi geçen sene?
Kullandım. Yani hem bu hazır noodle dediğimiz e, şeyi e, yaptık.
Hazır makarna.
E, hazır makarna çok iyi oldu. Veya üçü bir arada kahve için kullandık.
Evet, pratik oluyor.
E, pratik oluyor ve hızlı da yapıyor. Bayağı kullanışlı yani.
Geçen babam da şey söyledi, bu hazır çorbalar var dedi, bardağa dökülen dedi. O da aslında dedi yolda iyi gider dedi. Hiç benim aklıma gelmedi aslında, o da bayağı pratik olur.
Evet doğru. Aslında iyi düşünmek lazım.
Aynen. Su ısıtıcımızı da şöyle bir gösterelim.
Ee, bu da bu şekilde. Eskileri gerçekten çok fazla vakit alıyordu. Kaynatana kadar bayağı bir işkence çekiyorduk. Ama bunlar şu an günümüzde bayağı bir hızlı bir şekilde kaynatıyor. Yani aşağı yukarı evde ne kadar bekliyorsanız burada da o kadar bekliyorsunuz. Çok ekstra bir süre almıyor. Ee, bu yine çakmaklık şeyle geliyor. Anschluss'u diyeyim. Bunu da oradan takıp kullanabiliyorsunuz. Üçü bir arada gerçekten de pratik oluyor. İşte şekerini atmayayım, kahvesi ayrı ayrı yerlerde olduğu zaman. Arzu edenler ikisi bir arada da alabilir. Önceden tabii müziklerinizi hazırlayabilirsiniz. İşte teybimizi ayarladığımız zaman o da sıkıcı olmuyor. Sürekli aynı şarkıları dinlemek veyahut da şarkılardan da insan sıkılabiliyor. Bunun için YouTube'dan sohbetler indirebilirsiniz telefonunuza. İşte broadcastlar var.
Evet.
İnternet olan yerde onlardan faydalanabiliriz. Ee,
Şey de oluyor, Hörspieller de güzel oluyor. Ee, bazen yetişkinler için de oluyor. İlla hani bazen çocuk için aklımıza geliyor ama yetişkinler için de şu an Türkçesi aklıma gelmedi. Hörspiel.
radyo tiyatroları var benim bildiğim.
Heh, radyo tiyatroları aynen.
T G R T'nin eski yayınları falan var.
Aynen.
Onlar da bayağı güzel, tavsiye ederim ben de.
Evet.
Hemen hemen hepsini ezberlemişimdir herhalde.
<laughs> Evet.
Ee, onun haricinde çocuklarımız için e, hazırlık yapıyoruz. Onlara e, sen ne gibi bir şeyler hazırladıydın?
Evet. Ya ben çocuk müzikleri koyduk biz e, ve masal e, koyduk. Bayağı çocuk dinledi.
Hı hı.
Güzel bir şekilde gittik.
Yani, ya onun haricinde oyun konsolları da bayağı etkili oluyor.
Evet.
Çocukların canı sıkılmıyor. İşte Nintendo Switch'li bir şeydi. Ya da tablete oyunlar yükleyebiliriz. Filmler yükleyebiliriz. Çizgi filmler. Bu da çocuğu oyalayacaktır yolda.
Yani e, dinlenme için araba, araç içerisinde dinlenmek için yastık, battaniye.
Ha, onları şöyle gösterelim o zaman hızlıca. Yani battaniyemiz burada yok ama dışarıda yatmak isteyenler olabilir diye ben bir uyku tulumu getirdim. Bunu yastık olarak da kullanabilirsiniz. Bu açıldığı zaman fermuarlı bir şekilde içine giriyorsunuz. Fermuarı kapatıyorsunuz. Ondan sonra şu yastığı şuradan ayırayım ben. Böyle boyunlu yastıklarımız var. Bu da oturduğumuz yerde kafamız sağa sola yıkılmaması için şöyle örneklendirmem gerekirse daha pratik oluyor yolda. Onun haricinde burada bir oturağımız var. Herkes yere oturmasını sevmeyebilir.
Her tarafta bank da olmuyor.
Rahatsız olabilir. Evet, her tarafta olmuyor. Bunlar da bayağı pratik. Ya ucuza birçok yerde bulabiliyorsunuz bunları. İnternetten de bulabilirsiniz. Şöyle açtığımız zaman bayağı da büyük taşıyor yani, korkmayın bu beni taşır mı diye rahatlıkla oturabilirsiniz. Ben kaç kiloyum şu an bilmiyorum ama seksen seksen beş arası bir şeyim. Beni rahatlıkla taşıyor. Yani bu yönde sıkıntı yok. Evet, dışarıda çimene sermek için bir battaniyemiz var. Bunun da özelliği alt tarafının e, artık ne diyeyim böyle değişik bir folyo olması.
Açayım.
Yani çimen ıslaksa bile gördüğünüz gibi su geçirmiyor.
Geçirmiyor değil mi?
Sizin için daha kullanışlı olur. Bunu bir çırpıyorsunuz, ondan sonra topluyorsunuz. Sen bunu istiyorsan o tarafa at. Ben buradan devam edeyim. Bunu toplamayla uğraşmayalım. Teleshopping'e benzedi Alp bu birazcık.
Evet. Bu ürünümüzü alana <laughs>
Ondan sonra tur planlarımız var. Burada da değişik kartlarımız var. Ben bunu A D A C'den almıştım. Ama kendiniz internetten de satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yolunuza göre Türkiye, Çekya, Griechenland.
O çok önemli.
Evet. Niye? Çünkü navigasyon arıza yapabilir, bir sıkıntı olabilir.
Yani navigasyona yüzde yüz güven olmuyor.
Tabii yolda inşaat olabilir.
Yani çok iyilerdi ama.
Benim başıma geldi bir defa.
Aynen.
Navigasyonla gidiyorum, yolda inşaat var. Otobandan bizi bir çıkardılar, kaldık orada.
Aynen.
Ne tarafa gideceğimizi bilmiyoruz.
Yani birkaç sefer biz de haritayı açmak mecburiyetinde kaldık. Ve iyi ki de yanımızda götürmüşüz dedik.
Tabii. Aynen. Yani inşallah ihtiyaç olmaz ama ihtiyaç durumunda gerçekten hayat kurtarır.
Hatta şöyle e, gideceğiniz güzergahı e, makin edin. Yani bizde öyleydi, sağ olsun bir akrabamız bize makin edip vermişti. Onun çok faydası oldu. Hani şu yolu takip edeceksiniz diye.
Hı hı. Evet, onunla alakalı ben bir şey hazırladım. Hadi sen mikrofon tutarsan onu da ben göstereyim şöyle. Ben her sene yapıyorum ama bu sefer birazcık hızlı hazırladım bunu. Bunu internetten mi yaztır? Şöyle de göstereyim. Duisburg'dan çıktığım zaman takip edeceğim otobanlar ve güzergahları. Bu kalın yaptıklarım daha büyük olan şehirler. Yani şirtlerde görme ihtimali daha yüksek. Diğerlerini de yazdım. Bu şekilde mesela Türkiye'ye kadar takip ederek gidebiliriz.
Evet.
Türkiye'den de geri dönerken tersine takip edebilirsiniz. Ya da ayrıyeten hazırlayabilirsiniz bunu.
Evet. Navigasyona da verirken direkt Türkiye'yi mi verip yola çıkıyoruz, yoksa aynı bu şekilde olduğu gibi e, ülke ülke şehir şehir mi veriyoruz?
Ya Türkiye'ye vererek de yola çıkmak mümkün ama bunu yapmıyoruz. Neden dersen çünkü e, orada en kısa yolu hesap edecektir. Ama bizim aklımızda bir güzergah var. İşte Macar'dan mı gideceğiz, Slovenya üzeri mi gideceğiz ya da sen dediğin gibi Bulgar'ı mı tercih ediyoruz, Yunanistan'ı mı tercih ediyoruz gibi olaylar var.
Hı hı.
Navigasyon bize en kısa yolu e, seçip gösterecektir. Ama bizim aklımızda bir güzergah olduğu için buradaki şehirleri vererek gittiğimiz zaman e, gerçekten istediğimiz rotada kalmış oluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken sadece mesela Frankfurt'u verdik. Frankfurt'a bir yarım saat kala bir sonraki e, hedefimizi navigasyona girersek bizi şehir içine sokmaz.
Bu hatayı ben yaptım, evet.
Evet, <laughs> onu yapmamamız gerekiyor. Neyse buradaki gördüğümüz her şehirlere teker teker girer çıkarız.
Aklıma gelmedi. Tabii ilk başta yaptım, sonra devam etmedik ama <laughs> ilk başta o hatayı bir yaptık.
Evet, olabiliyor. O zaman aracımızın içinden şöyle devam edelim. Burada e, pratik yolda yolculuğumuzu kolaylaştıracak şeyler var. Oradan devam edelim inşallah. Bir telsizimiz var. Bunda tek araç değil de fazla araç gittiğimiz zaman, ya biz çocukluğumuzdan beri arabayla gidip geldiğimiz için babamın arabasıyla ve genellikle çok arabayla gidiyorduk.
Evet.
Bayağı bir güzel oluyordu. Yani canımız sıkılmıyor. Tek arabanın içindekilerle sohbet değil, diğer aracın içindekilerle de sohbet etme imkanı oluyor. Yani çift araç giderken diğer avantaj da telefonu evet her tarafta kullanabiliyoruz neredeyse. Biz Sırp'ta falan kullanamıyoruz Avrupa ülkesi olmadığı için.
Ama şu avantajı var telsizin. Telefonda aramam gerekiyor. Karşıdaki çıkması gerekiyor. Ondan sonra konuşmaya. Ama acil bir durum olduğunda atıyorum radar var. Arkadakine haber vereceğim. Burada tek tuşa basarak arkamdakine bilgi verebiliyorum.
Bas, bas konuş olayı güzel bir şey.
Aynen. Ya da ne bileyim otoban parasında da işe yarıyor. Mesela otobanda gişeye vardım ben. Ödediğim parayı hemen geçerken diyorum ki ben beş euro ödedim diyorum. Arkadaki de biliyor beş euro ödedi. O da beş euro ödeyecek. Hazırlıyor önceden. Daha hızlı bir yolculuk yapmış oluyoruz bu sayede.
Evet. Güzel fikir, evet.
Yani pratik olur. Fazla araç gidecekler için. Not defterimiz var. Ya şöyle mesela ilk defa gidenler için ya da ikinci, üçüncü defa da olabilir. Oraya notlarımızı aldığımız zaman mesela şurada e, mola vermiştik. Burası bayağı güzelmiş. Bir daha geçtiğimizde burada mola verelim. Ya da ödediğimiz paraları işte şurada otobana şu kadar para ödedik. Veyahut da bu kadar benzin için para harcadık. Hem dönüşte bize faydası oluyor bunun hem de bir daha izin arabayla gideceğimiz zaman yine faydası oluyor. Biz bunu yapmıştık. Bayağı da bir faydasını gördük. Bunu da tavsiye ederim. Yani not defteri tutmanızı. Çok seri bir şekilde oluyor zaten. Vaktinizi almıyor. Bir de yolda zaten canını sıkılıyor. Yapacak bir şeyimiz yok. O da iyi bir uğraş olur hem de faydalı olur.
Evet. Bir de güzergah deyince aklıma geldi. Ee, hani e, şeyde olsun, internette mesela bu Sıla yoluyla alakalı sayfalar var. Oraya da üye olurlarsa e, bayağı faydası oluyor. Orada da e, bilgiler veriliyor, paylaşım oluyor.
Aynen, bilgi paylaşımı. Yani yolcular direkt oraya herhalde zaten kendileri ekliyor.
Aynen.
Mesela sen yoldasın değil mi? Bir şeyle karşılaştığın zaman oraya o bilgiyi paylaşıyorsun.
Aynen.
Sen yüz metre arkandan gelen bile o bilgiyi o anda görebiliyor.
Aynen öyle. Hatta bunun e, app'leri de var. Onu da indirebilirler. Ha, sürekli e, aktüel bilgi oluyor orada. Mesela adam gü- e, gümrükten geçerken yazıyor. Ben şu an gümrükten geçiyorum veya şu kadar bekledim. Şu kadar süre boş mu, dolu mu?
Gümrükler dolu mu boş mu?
Onun çok faydasını gördük biz.
Hı.
Tavsiye de ederim.
Kesinlikle ben aklımdaydı da unutmuşum şimdi.
Evet.
Hatırlattığın iyi oldu. Teşekkür ederim. Yani sizlerin de aklında bir şeyler varsa bizim unuttuklarımız olabilir.
Rica ederim.
Bu kendi edindiğimiz tecrübeler sonuçta. Unuttuklarımız varsa yorumlara yazın. Diğer yola çıkacak kişiler de bundan faydalansın. Ben birinci bölümü böylelikle bitirelim diyorum. İkinci bölümde daha çok böyle muhabbet şeklinde yaparız. Seninle edindiğimiz tecrübeler veyahut da sağdan soldan duyduğumuz şeylerle alakalı.
Hı hı.
Ben izlediğiniz için ya da ilave etmek istediğim bir şey var mı?
Yok, şu an aklıma gelmiyor.
<laughs> O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.